O fotoğrafı kim çekti kardeşim?
Sen çektin.
Ben çektim.
Benim storyler aynı aynı.
Ogi'yi göster.
Dostlarımız paylaşır.
Ee, her bana zamanla.
Bak Selin Ciğerci'ye kadar paylaştırmazsa.
Neyse arkadaşlar, böyle bir durum söz konusu değil, rahat olun.
Aha bak. Selin Ciğerci bile paylaştı. Açarsak YouTube kanalı. Ben paylaştırdım. Beni karım
Kimseyi de zor duruma düşürmeyin.
Tamam, ne duruyoruz mesela?
O gün şey diyorum, şey paylaştım.
Beni, başka insanları.
Diyorum ki en güvenilir ünlüler listesi paylaştım. Ondan sonra Selin Ciğerci ona mesela mesaj atmış. Diyor ki işte senle ben yokuz. Hani biz niye yokuz falan. Bayağı
Çıkarabilirsin Hatice'dim, Hatice'cim.
o zaten paylaşsa kanka ondan güzel kitle gelir.
Teşekkür ederim Latte.
Kimi geçti?
İlk haftasında sonra sıçtı. Bitti.
Araba yakında değişiyor inşallah.
E ne aradı?
Arkadaki
Yo dün. Yo bugün mü? Bugün bugün aradı.
Bir arada.
Güzelim, hoş geldin.
Ne diye?
Maçı bekliyorum. Maçı izleyeceğiz.
Siyah profil WhatsApp fotoğrafı
He aynen. Öyle.
Aynı anda aktif olduğunuz kız tweet'i sildi. Bilmiyorum.
aradı beni.
Numaramı nereden bulmuşlar?
Bilmiyorum ki, sormadım bile.
Berkaycığım hoş geldin.
Ben, ben de engelli.
Sağ olsun Ramazancığım.
Çocuğu hayır ya.
Kimin mi maçı? Galatasaray'ın maçı.
Hayır ya.
Rose hoş geldin. Furkan hoş geldin.
Herkese verdim. Numaramı bir buldum.
Yargısız infaz yapmayın arkadaşlar.
Ha?
Ortada olan bir durum yok.
Gitseydi.
Rahat olun diyorum. Rahat olun.
Çay bardağından herkeste var. Bizim evde elli tane var.
Yo, aynı mekandaymışız herhalde. Bilmiyorum da olabilir kanka yani.
Allah Allah.
İnsanlar aynı mekanda olabilir. Kanka şu an dört yüz üç yüz kişi vardır mesela bu mekanda. Bu mekanda benim eski sevgilim de olabilir.
Yarışmamızı
Bundan ben de sorumluyum.
çıkartırım ben mesela. Daha fazla da zor.
Yani zaten belli kitlenin hep takıldığı yerler aynı yani kanka.
Bir de şey var yani, insanların yargılamak için e, böyle şeyde bekliyorlar, anladın mı?
Abi yani.
Ya kanka zaten. Ya arkadaşlar size size kalırsa ben al, şu son beş altı haftada on tane sevgili de değiştirdim değil mi?
Bak eski sezondan, birinci sezondan Ayça ile Beren de Hatta Melis de bile bundan aradı.
Ama hepsi asılsız çıkıyor.
Onları bile getiririm ben.
O yüzden boş boş şey yapmayın yani.
Geçen şey Melis'e yorum attım, tamam mı?
iki üç tane çapulcunun çıkardığı
Yeni bana Melis'e yorum attım, tamam mı?
iki üç tane çapulcunun çıkardığı ben kendimin şu an savunuyorum.
Yeni bana bu hangi grup lan?
Olmadığını söylüyorum.
Ha bizim değil değil mi?
Kanka yok, bizim değil.
Ben de bizim Berkay sanıyorum.
Çevireyim mi? Me. <laughs> Algıcıyla yan yanayım.
Aman aman.
<laughs>
Dalgacı mı? Sana yazıklar olsun. <laughs>
Bazı mahlukatlar da sürekli anasını satayım bir olay buldum mu tweet atıyor. Amına koyayım, biz olmasak tweet bile atamayacaksınız ya.
V T F?
User annene hakaret etmek istemiyorum. <laughs> Bak başkasının yayını sövmek istemiyorum. Annene hakaret etmeyeyim.
Annesi evde git bir ekmek al diyor o da.
Gel bakayım.
Aa, bunu köpeğe götürelim. Gel. Gel. Isırdı lan.
Gel Pablo. Gel oğlum gel. Hadi koş oğlum gel.
Kerim ben lan ha yavşak.
Lan yavrum.
Küfür etti arkadaşlar.
Sal oğlum hayvanı. Pablo gelip ayağıma ayağıma ısırma ha.
Ogi yaptı mı sen söyle.
Hadi gidiyor. Koş.
Kardeşim ne yaptıysa haklıdır.
Ne yapmışım oğlum amına koyayım?
Hiçbir şey yapmadım, ben de onu diyorum. <laughs>
Ogi Cabbar.
Oğlum Allah Allah harbi bir yakışıklılık vermiş var ya.
Harbi Ogi Cabbar'sın ya. Tarihin en büyük cabbarısın.
Benden bir tane daha yok.
Kaçıyor kaçıyor. Isırmasa elime alacağım da ısırıyor. Çok iyi lan. Bir tane böyle alacaksın aslında.
Fotonu niye bugün attın? Çünkü e, dün yeterince story paylaşmıştım ve sarhoştum o an. Yani çek, çektim ve <coughs> atmadım. Bugün boşluğa çıktığımda <coughs> attım. Andrea, welcome. Aldatan erkeği bal olsa unut muydu? Neydi? Ayık saatim var mı? Bu aralar yok. Arkadaşlar benim gözüm aklımdakinden başkasını görmüyor ki ya. <laughs>
Aklımdaki ben miyim yoksa? Arkadaşlar aklımdaki kişi benim.
Senin aklındaki kim kardeşim?
Ben. O bana aşık.
Yasin sen öğrenirsin.
Neyi la?
Öğrenmiş misin? Var mıymış bir şey?
Neyi?
Bu çıkan muhabbetler.
Ciddiye bile almadım kanka. <laughs> O kadar iplemedim yani.
Size hesap mı vereceğim lan? Ha?
Evet.
<laughs> Size, size hesap mı vereceğim lan?
Evet. Vereceksin abi. Vereceksin, vereceksin oğlum izleyicilere.
Arkadaşlar. Vallahi Furkan. Arkadaşlar o atıp sildiğim story'yi de söyleyeyim. Bununla alakalı da bir muhabbetler dönmüş. E, gittiğim mekan evet e, o sitede olan bir mekan olduğu için ve hani o an orayı çektim ve daha sonrasında bunun buraya çekilebileceğini tahmin edip otuz otuz iki saniye sonra falan sildim. Ama siz yine anında beni S S dediğiniz için canım şeylerim, gizli fanlarım, hemen story'mi S S dediğiniz için haters.
Çok çirkinim ya.
Thank you Andrea.
Can abi seninle ilgili bir şeyler duydum.
Abi ne?
Söyle konuş.
Sorma Zey. <laughs>
Kerem'le.
Sofya'm hoş geldin. Aşk. Konuşulmak bu kadar mı önemli senin için? Unutulsan ölecek misin gibi. Aşkım ne yapsam konuşuluyorum yani. Bir şey yapmayınca da konuşuluyorum. Batak oynuyorum amına koyayım, bir bakıyorum ben yine bir şeyler bir şeyler olmuş yani. Ben ne yapayım?
Bir arkadaşına demiş de ondan dolayı diyor.
Her hareketim olay aşko. <laughs> Hareketlerim olaysa ben ne yapayım aşko?
Adres? Kerem, Kerem, Kerem.
Thank you Andrea. I can't see the chat. Vallahi herkese dert olmuş. Hareketlerim, her hareketim olaysa ben ne yapayım kanka? Bugün batak oynuyorum, bir baktım Twitter hoplamış.
Nasıl batak oynarken ne oldu?
İşte Twitter hoplamış. Yok ha, böyle konuşulmak iğrenç ama haberin olsun.
Sana bir şey diyeyim mi? Seni baştan hep bu Oğulcan çıkarıyor. Siz birbirinize iyi arkadaş değilsiniz. Öyle yazıyorlar ya. Pardon, Oğulcan'ı sen baştan çıkartıyorsun. <laughs> Ya? Hepsi klavyede abi ya.
Arkadaşlar.
Kim ya?
Çok kıvrak, kıvrak, çok kıvrak.
Keremler? Kerem kim abi?
Var mı, var mı? Kerem'le Pelin.
Ha?
Kerem'le Pelin.
Selamlar.
Kerem'le Pelin sevgililer.
Var mı? Amına koyayım, yayındayız ya.
Yavrum yayındayım, sikeceğim şimdi.
Nasıl bir insansın ya?
Ben rengi göremiyorum Sofya'cığım ama. Abi ne oluyor, yerinde duramıyorum kanka, çok şeyim. Alkollüyüm. Teşekkür ederim Kübra ablacığım.
Doğru söylüyor ama bu arada. Doğru söylüyor. O kız öyle yaparsa o da öyle yapar abi.
Yavrum ben kimse olmak istemiyorum.
O ne alaka?
İnsanlar ben olmak istiyor. Ama ben olamazlar. Çünkü benden bir tane daha var.
Ya başladı ama. <laughs> Filozof. <laughs> Başaracaksın Luka.
İngilizce konuş. yirmi beş değil yirmi altı oldum. La havle.
Yine yine içtim, yine alkollüyüm.
Ben de öyle duydum bu arada.
Neyse. Bir durum yok. Rahat olun.
Ben ayrıldım. Ben ayrıldım abi. Benden sonra istediğimi yapmak yanına gitmek.
Niye abartmasam mı yavrum? Niye bu kadar içiyorsun? Dertliyim.
O mesaj atarsa o da yürüyor abi. Yani ben burada kendimi suçlu bulmuyorum. Karşı taraf suçlu.
<laughs> Oğlum ben ne zaman yayın açsam <laughs> bir şeyler oluyor kanka, ben anlamadım.
Ne oldu lan?
Vallahi bak sessiz, sessiz insanları konuşturmanın yolu yayın açmak.
Kim konuştu yine?
<laughs> Ver bakayım bir telefonunu. <laughs> Bekleyin aşklara, geliyorum.
Ne oldu lan?
Nerede lan?
İlk geldi.
Geliyorum aşklar, rahat olun. Amına koyayım, yazamıyorum. İstek atma bebeğim.
Hı.
Kandırıldık. <laughs>
Kandırıldık. <laughs> Benim telefonumdan niye bakıyorsun lan?
Ne kanka, yayın gitmesin. Şule ablacığım hoş geldin.
Nereden duydu? Ben sana söyledim mi?
Bakmak zorundayım. Genelde bana taş atıldığı için arkadaşlar. Uykudan uyanırız. Uykudan uyanırız, aldatmış. Batak oynarız, yemeğe gitmiş. Duştan çıkarız, ne bileyim başka bir şey.
Yakın o yani. En yakını tek konuştu yani. Mantık.
Agalarla otururuz, derler ki karı kızla takılıyor. Vallahi arkadaşlar ben daha ne diyeyim.
Hiç de öyle bir şey geçmedi. Yalan söylüyor.
Derler de derler. Vallahi. Tabii ki de o yapmıyor algıları arkadaşlar. Böyle bir şey söylemiyorum. Ben genel olarak Twitter'ı açtığımda <laughs> yediğim işleri söylüyorum. Bir gün Twitter'ı açıyorum, başka biriyle sevgili olmuşum. Bir gün Twitter'ı açıyorum, biriyle yatmışım. Bir gün Twitter'ı açıyorum, ne bileyim biriyle yemeğe gitmişim. Anlamadım anasını satayım size. Kanıtlasaydım aldatmadığını. Açayım kanıtlayayım, ne yapayım yani?
Bir bana o yarışmacının bana geçmiş abi.
Yapmadım arkadaşlar. <laughs> Çok sarhoşsun ama dikkat.
Ben Ha ben de gelmiyor. Bak.
Ne, kimle geldin?
Bu çocuk yarışmacı ha.
Ne oldu?
Yarışmacı bu çocuk.
Yanına kadın sinek yaklaştırma.
Ne, ne oldu?
Hoşuma gidiyor.
Kanka ne işte?
Ne iş yapıyor?
Para geçirmiş çocuğa.
Bırakın yakamı.
Nasıl yani? Olay ne yani?
Köy içerisinde para geçmiş çocuğa.
Allah Allah.
Yarışmacı. Dekontunu gösterdim ona az önce.
Bırakın ulan yakamı.
Atabenli mi geçmiş?
Ya amına koyayım yayındayız.
Anlamadım.
Kanka senin harbi indireceğim böyle, domaltacağım burada, tamam mı?
O geçmiş.
Oğlum yayında olduğumuzu
Sana dedim inanmadın.
Kanka ben
bilmiyor musun? Yok az önceki konuda mesela. Bomba mısın oğlum sen?
unutuyorum. Ben sana dedim yayın açma diye.
Sana bir dedim ki beş dakika bekle. Bir gün arayla aynı yerde aynı şekilde bardak rakı olunca insanlar seni işler.
Senin Batuhan versene ya.
Yavrucuğum e, sanırım bir gün ara da yokmuş.
Ha?
Aynı günmüş. Ama aynı günde olsa insanlar aynı mekanda olabilir yani.
Orijinal bir ha.
Yeri geldi hepimizin Avalon'da olduğu da oldu. <laughs> O zaman niye linçlemediniz? <laughs>
Ya.
Yani aynı mekanda olunca sorun oluyor. Yeri geldi kanka cümbür cemaat herkes Avalon'daydı. O zaman mesela niye linç olmadı?
Arkadaşlar tehlikenin farkında mısınız? Ogi ile ben şu masada dönebilecek boş muhabbetleri düşünebiliyor musunuz?
Bir gün şovlasak mı senle? <laughs>
Lan Ogi. Şu masada dönebilecek boş muhabbetleri hesap edebiliyor musun?
Ben bir şey patlatırdım.
<laughs> Ben de, ben de. Hangisi? Medine'ye selam der misin diyor. Medine'ye selam söyle.
Medine selam Medine.
Medine'ye varamadım. Eren yalan söyleme bak çocuğun yanındayım sana bir hakaret ederim. <laughs> Göz göre göre yanındayım yalan söylüyorlar lan. Şu elini yeme par parmağını yeme artık.
Çok yakışıklı.
Kanka bu, kanka bu
Kalite katıyorsun bu camiye. Biliyorum aşko. Melis teşekkür ederim. <laughs> İyi yazıyor.
kanka ben bu bunu takip edeceğim ya. Günah benden gitti.
Ne günah gitti? Ne oldu yine?
<laughs> Takip ettin mi? Arkadaşlar Olcan'ın kimi takip ettiğine bakın hemen.
<laughs> Ya
Hemen.
Hemen.
sikeceğim ama.
Hemen.
Çıkıyor çıktı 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 koşuyor. Vallahi çıktı.
Çita, Çita seni bekliyor.
<laughs>
Biliyorum otuz Kasım'da Çita'dayım.
O kimdi lan?
Ya oğlum şey yapmayın ya.
Abi çıktı ya. <laughs>
Dudak dövmesi kime ait? Şunu mu diyorsun?
Sana bir şey diyeyim mi? Ogi aslında böyle <laughs> trolleyeceksin, kimseyi takip edemeyecek Ogi. Zorbalayacağım bunu.
Ha, mesaj da atıyorsun ha.
Bak birisi ne demiş? Yasin patlatır gerek yok bakmaya demişler. İşte bu ya. Arkadaşlar sağdakini mi önce patlatayım, sağdakini mi önce patlatayım, soldakini mi? <laughs> Seç biri. Sağ Twix'ini, sol Twix'ini. <laughs> Hanginizden acaba daha çok nefret ediyorlar?
En çok kimden nefret ediyorsunuz?
Bence Ogi.
O gün gördük.
Sol.
Ben uzaktan mı? <laughs>
İkisi de patlak zaten.
Yaşlandım ya. Luca, Luca e, yayını açmasa yayın beni göremezsiniz yani.
Luka'yı. O gidecek.
Hiç yayın açmıyorum lan.
Sıksana be sırtımı. Ananı avradın.
Acıdı mı kardeşim? Ne bakıyorsun oğlum bana bak.
Seni gafil avlayacağım. Hiç bekle oğlum, ben Batuhan değilim ha.
<laughs> Tek atarım sana ha. Vallahi boynum.
<laughs> Yok bebeğim, saçım ince telli.
Niye çıkmıyorsun abi?
Kanka prodüksiyona giriyorum.
Ha?
Anlatayım sana. Arkadaşlar Oğulcan'ın kimi takip ettiğini söyleyeyim. Kızın ilk harfi E.
E kim la?
Hepsi yüzünüzden bunlar ha.
Ha evet. Evet evet. Aha yakalamışlar bile lan.
<laughs> Hemen yakalamışlar.
<laughs> Yakalamışlar vallahi. <laughs>
O değildi ki. O, o, o değildi lan. O değil. Değildi.
Kur'an çarpma dua.
Allah belamı versin o değildi.
Allah çarpsın oydu. Yemin ederim oydu. Lan ben gözümle gördüm oydu kanka.
Tamam böyle o.
Ama yengeniz hakkında güzel.
Yengemiz hakkında yorum yapmayalım mı? Duydun mu?
Yengemiz mi?
<laughs> Yengemiz hakkında yorum yapmayın.
Ne? Ne oluyor lan?
<laughs>
Oğlum benim yanımda şöyle şeyler konuşmayın.
Aha. Yengeniz hakkında düzgün konuşun diyor. Bugün çok tatlı dilliyim.
Ogi'yi yakaladılar ha. Ogi seni patlatacağım.
Yıllar sonra aşık olduk ya.
Yıllar sonra bir ara.
Oğlum soyadı benim lan. <laughs>
Ne?
Soyadı sende aynı mı?
Soyadı...
Aynen öyle.
<laughs> Soyadı benimle aynı oğlum kızın. Allah çarpsın. <laughs>
Oğlum problem kuruyorsun bana.
Aa, belki akraba bilemezsin.
Yasin'in fake.
<laughs> <laughs> Millet çete yazıyor kızın ismini soy ismini.
Ne yazmışlar?
Kızın ismini soy ismini yazıyorlar kanka.
O kızın sevgilisi var, bari stalklasaydınız diyor.
Aa, kanka bak aynı soyattan ben şey yapabilirim.
Belki abla abisi belki.
<laughs>
Sevgilisi var, stalklasaydınız diyor.
Akrabam lan akrabam oğlum. Sen benim akrabama niye yürüyorsun?
Herkese yazıyorsun. Herkese yazıyorsun ya.
Yazmıyorum ben kimseye ya.
Her, herkese...
Hayır, ifşacının akrabasına yazmak ne demek ya?
Bak abicim beni takip etmiş. Ben de insanlık namına döndüm. <laughs>
Sen her, se- her seni takip edene geri dönüyor musun?
Üzülsün mü kız orada geri dönmedim diye.
Oğlum akrabama niye yürüyorsun? <laughs>
Amına koyayım, bunu ben yapsam var ya yedi ciddi yerler.
Abo. Neyse canım, Ogi bekar bir erkek.
Kesin otuz Kasım Melis'im. Maç skor tahmini beş bir Bayern Münih diyorum.
iki bir Galatasaray.
Ya kanka doğruları konuş.
Hatta iki sıfır ya. Sen bugün rahat olsana, bizim maç.
Seviyoruz seni ama çok küfür. Ağzın pis.
Aa benim daha kötü vallahi. O, yine sen iyisin kanka. Benim her küfür, her lafım küfür. Ne? Luca ikinci sezon kısmetse olur'a mı katılıyorsun? Aa.
İçerideyim oğlum şu an. Hatta sevgilim var.
<laughs> Sevgilin mi var? Benim niye haberim yok? <laughs> Yalan söylüyor arkadaşlar ha. Yalan söyleme.
Romantik miyim? Bu arada sanırım gerçekten kızın sevgilisi var Oğulcan.
Romantiksin bence bu arada.
Öyle demişler.
Oğulcan harbi kızın sevgisi var, akrabam.
Niye beni takip etti o zaman abi?
Niye oğlum? Kısmetse olur izliyordur, seni takip etmiştir. Bu nasıl bir algı ya?
Kanka yani kanka sen seni <laughs> böyle bir çık takipten.
Bu nasıl bir insan ya?
<laughs>
Bakayım sevgilisi var mı? Bir stalk yapmadım.
O herkes kızın sevgisi var yazıyor.
Adam çok zengin bu arada. Ne olmuş yani?
Ne? O, Ogi'nin de gönlü zengin arkadaşlar.
Bizim de bizim de muhabbetimiz var. Onların parası varsa bizim de lazım.
Ogi'nin de gönlü zengin.
Ha.
Başıma hep bunlar geliyor zaten.
Doğru.
Adam çok zengin. <laughs> Vallahi.
Oo, fenaydı o yalnız. Çok fenaydı. Kardeşim. Taş geldi.
Çok uykum var ya.
Ama şimdi bir tane atmış. Demek ki çok sevmiyor.
<laughs>
<laughs>
Fark etmez. Sonuçta sevgisi var.
Ya sen ne iğrenç bir adamsın. Oğlum bugün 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 bak.
İğrenç muhabbet yapma.
Alma mazlumun ahunu.
Linç yiyecek. Linç yiyecek. Ahunu değil ahını.
Ahını ah, ahu kim?
<laughs> Çıkar hastası. Aha ahu sevgilin mi?
Ahu.
<laughs> Luca ve Ahu.
Ah.
Ee,
Ahmir.
<laughs>
adamı adamı adamın biosuna girdim. Adam biosuna yazıyor biliyor musun? Seni akıl savaşına davet ediyorum ama görüyorum ki akılsız.
Tam o gilik.
Adamın fotoğrafını beğenip takipten çıkıyorum.
<laughs>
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 Dileğim hoş geldin. Alma mazlumun ahunu. Çıkar. Aheste aheste.
Ama ben bu kızı daha önce tanımış gibiyim ya.
Soyadı tanıdık gelmiştir.
Ama kızın adı... Oğlum nasıl oluyor ya?
Burnumla tıkalı.
Psikolojim de bozuk.
O gün seni kısmetse olur'a çağırıyorlar. Doğru mu?
Kafam da iyi. Hangi otelde kalacaksın Cano? Merit. Sana bakan yok. Nasıl ya?
<laughs> Anladın mı?
Nasıl ya?
Çorba yapacakmış sana. Öyle diyor işte yani. Ben bakarım sana diyor.
He.
Yürüyor yani. Abla ben ona çorap... Ço- çorap ne ya? Çorba yaparım merak etme. <laughs>
Çorap da örersin sen, hastasın ya. Nasıl yani?
Nasıl ya?
<laughs>
Maç, maça kaç dakika var ya?
Yıllar sonra bir arada, bir arada.
sekiz dakika var maça ha.
İki dakikaya kapıyorum.
Kübra abla. Ne yapıyorsun ablam?
Melike teşekkür ederim. Melikeciğim. Bir yerinde dur artık. Olcan'la bir TikTok gelir mi? Bu kim kanka?
Bilmiyorum ama <laughs> S S var. Profil fotoğrafı S S.
Ne?
<laughs> Bence okey yani.
<laughs>
Abi bana taraflısın diyor. Ben ne yaptım lan? Ne yaptım ben? Tarafsız bir insan değil miyim sence?
İzleyeceğim.
Bir şey diyeceğim. Ben tarafsız bir insan değil miyim? Tarafsız bir insan.
Bence tarafsızsın.
Bence de tarafsız.
Olcan'ın sakalları çıktı mı? Çıktı.
Sen hep ta- ya user sabahtan beri bak bana yazıyorsun.
User, user, user.
Anana hakaret etmek istemiyorum artık.
Dur dur ben onu söylüyorum.
Yeter.
User, senin favını
Kesin patlattım. <laughs>
çok patlattı ve sevmediği için taraflı bir gazeteci olmuyor. Benim ifşalarımı yaymadığı için taraflı bir gazeteci oluyor. <laughs> Bir saniye, benim, benim hiç ifşam geldi mi sana delikanlı gibi?
Seni de patlatıyorum ki. Kanka ne geldiyse paylaştım. Onun haricinde bir şey yok yani.
Çıplak fotom gelmedi mi yani?
Yok gelmedi. Bende yok. Var mı lan fotoğrafın öyle?
Zamanında beni de patlattın. Hem de bana algı yaptın. Yok kuyusunu kazıyorlar, muyusunu kazıyorlar. Yok beraber oturdular kızı linçletecekler falan. Senin ben var ya.
Hiç de algı yaratmadım kardeşim. <laughs> Ne bilgi geldiyse o. Ya user.
Arkadaşlar sakin.
Beni bul, birbirimize sövelim.
Aran, aranızda sexual tension olduğunu düşünüyorum user'la. Ve bu gerginliği atmanın tek yolunun user'la aşk yaşamanız olduğunu düşünüyorum. <laughs>
User'ın annesiyle aşk yaşayacağım ben.
Oğlum bak ana bacı kat
Ya sabahtan beri laf ediyor ya. Bir sus artık ya.
fazla fazla tension var arkadaşlar. Bence bu gerginliği atmalısınız. Olay doğru mu? Olay doğru. Ben oradaki rakı bardağıyım. Ne ne doğrusu arkadaşlar?
Ogi'yi kimseye kaptırma. Ogi'yi niye kaptıralım başkasına ya?
Geldi ya. Latte hangi olaydan bahsediyorsun bilmiyorum da Yasin genelde ahlak ve örf adetlerine uymayan ifşaları paylaşmıyor. Zamanında bundan dolayı da çok
Doğru.
şey olduk.
<laughs> Allah Allah, millet bana sövüyor lan. Şaka mı bu chat?
Sen de benim favımdın. Sen de benim aşkımdın bir ara.
Benim gibilerle takıldın sen de düzelmezmiş. Ben ne yaptım lan? Aha maç başlıyor. Arkadaşlar dua edin Galatasaray kazansın. Oğlum bugün Galatasaray kazanırsa var ya, bambaşka bir güne uyanırız sabah.
Arkadaşlar sizin istediğiniz insanla olmadım diye ben kötü bir insan değilim. Sizin istediğiniz insan belki kötü bir insandır benle olmadığı için. Öpüyorum sizi.
Çok iyi.